Kitap üzerine yemin ettim.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'ne dünyanın hiçbir yerinde zarar vermeyeceğim. İki defa yurt dışında yakaladım. 3000 derecede psikolojik fırında beni pişirdiler. Havasını aldılar. Orada yakalanan herkesin buraya ifadesi geldi, benim gelmedi. Havalarını aldılar. 78 senesinde 1978 Dünya Olimpiyatlarından sonra yakalandım ben. Fransa o zaman şampiyon oldum.
Evet.
Yakalattılar. Beni 5 milyon dolara helikopter ihalesine, o Rizeli anlıyor musun? İnsanlara lakap takmak Allah katında günahtır.
Evet.
Neydi o adamın ismi? Mesut Yılmaz sizden bu parayı alacak, helikopterleri alacağız diye onu orada öldürün dediler. Başaramadılar. Avusturya'da silahla Graz'da anlıyor musun? 50 tane polis çevirdi. Ateş ettiler birini atınca insanın psikolojisi, savunma psikolojisi vardır. Etki tek ve biri havaya ateş edince onlar zannetti ki ben elimi aşağıya atacağım. Atıyorken bırakacaklardı bana. Öbürleri daldılar, içeriden aldılar beni. Çünkü organize edilmiş suikastlerde 20 kişi bilse anlıyor musun iş patlar. Orada 3 ay kaldım. Orada Avrupa basınında şey var. Döndüm geldim, orada bir cümle yaptım. 1946'dan sonra demokrasiye geçişten sonra Türkiye'de sessiz devrimler oldu. Artık benim ülkemde de temel hak, insan özgürlükleri ve hukukun üstünlüğü Avrupa normlarında. Ülkeme dönüp yasalarla hesaplaşıp, ülkeme dönüp yasalarla hesaplaşıp ne yapmam gerekiyorsa yasaların verdiği emir doğrultusunda onu yapmam gerekiyor. Döndüm geriye.